Tiyatro dedik ya, senin özel bir haberin varmış.
Yedi Kocalı Hürmüz.
Aa evet. Yedi Kocalı Hürmüz'e geçelim. Şöyle bir durum var. Ee, Yedi Kocalı Hürmüz'de zaten hepimiz biliyoruz Çağla Şikel'in oyunu.
Evet. Hatta Ozan Güven vardı.
Or
Sonra yaşanan durumdan dolayı çıkarıldı.
Evet evet. Burada şöyle bir şey var. Burada Mine Koşan var. Bir rolü var orada. Güzel bir kaside okuyor.
Tamam.
Orada Mine Koşan da inanılmaz, inanılmaz beğenilmiş. Sesiyle, duruşuyla, uzun zamandır da olmadığı için herkes çok beğenmiş onu. Birkaç kere de aralarında hani böyle tam kasideyi okuyacağı zaman gireceği bir şey varmış. Bir şifre kod gibi düşün. Yani mesela yapıyorsun işte o an giriyor falan.
Hı.
İki kere o yapılmadığını söylemiş. Yani böyle iddialar var Mine Hanım. İşte beklemiş hani o şifreyi duyunca girecek içeri.
Hı hı.
İki kere bu yapılmamış. Daha sonra da işte dedim ki bu tamamen bir iddia. Sonra Çağla Şikel zamanında gelmedi, girmedi işte diyerekten
Ee?
Aa.
şey olmuş. Yani bir serzenişte bulunmuşlar. Zaten geç kalıyor, geç giriyor. Çok da tütün mamulleri tüketiyor. Rahatsızız gibi böyle bir şey söylenmiş. Söylendiği söyleniyor, iddia ediliyor. Bunun üzerine de Mine Hanım evde otururken bir telefon açılıyor. İlişkiniz kesildi deniyor.
Aa.
Şaka
Tabii.
Şu, şu sahne mi?
yapıyorsun.
Bir sesini açabilir miyiz?
Evet işte şu sahne.
Bir anlayalım tam ne. Çağla Şikel oturuyor. Mine Koşan efsane söylemiş ama.
Çağla Şikel. Ya seyirciler bayılmış ve dakikalarca alkışlı.
Çok alkış alınınca kıskanıldı mı yani?
Kız, yani öyle olduğu söyleniyor. Ve daha sonraki tiyatro gösterilerinde e, dedim ya bu şifre var ya şu hareket.
Evet.
Bunu bilinçli olduğu yapılmadığını, bilinçsiz olduğunu söyleyip kendisi de tabii sesi duymadığı için takip ediyor kulisten. İçeri girmedi. Girince de geç giriyormuş. İşte zamanında girmedi diye Çağla Hanım da işte yapım şirketine söylüyor, böyle böyle şeyler oldu. Yani bu böyle olmaz. Zaten kuliste de ve yan dışarıda beklerken de çok tütün mamulü tüketiyor. Biz bundan rahatsız gibi bir ekip halinde yapımcıya söyleniyor.
Yani Aslı Çağla istememiş aslında.
Aslında ben, yani iddialar Çağla Şikel'den başladığını bana anlatılan söylüyor.
Hı.
Tabii bu bir iddia. Yarın bir gün arkadaşlarımız karşılaştığında sorar.
Ben de Mine ablaya yazdım şimdi.
Ya iyi yaptı. Sonra Mine Koşan dediğim gibi hatta afişleri de vardı. Ben onu tekrar yine atacağım. İlk afişte var, ikinci afişte yok.
Ben şöyle söyleyeyim, Mine Koşan'ın kadroda olduğunu dahi bilmiyordum. Çünkü çok ismi geçmedi. Yalan yok. Mine Koşan gibi usta bir sesin, usta bir sanatçının bir kere isminin çok geçmemesi veya geçirilmemesi de büyük bir hata. Kısa bir bölüm dahi olsa böyle bir tiyatro oyununda V diye yazıyorlar ya, öyle yazılması lazım zaten isminin.
Yazılması lazım. Bir de şöyle
Eğer yazılmadıysa zaten orada bir sıkıntı var.
V diye değil de listede adı var. Bir sonraki listede işte çıkarıldığını söylendiği listeden sonra Mine Koşan'ın yanına bir işaret konmuş. Hani çıkacak gibi,
Ya çok üzüldüm ya.
Ama olmaz.
gidecek gibi. Şöyle bir durum olmuş. Mine Hanım'a da bir dostum aracılığıyla ulaştım, sordum.
Ne dedi?
Sözleşme yapmamış.
E neden?
Kontrat yok. Tabii dostluk olarak ve eski insanlar hani şey yapmaz.
Müjdat Gezen'le dostluğu varsa?
Yani o, sonra da işte böyle bir şekilde aranınca Mine Hanım'ın da çok zoruna gitmiş.
Çok.
Ondan sonra da dediğim gibi dava açmaya hazırlanıyormuş ama şansının zor olduğunu söylediler. Çünkü sözleşme yok.
Bak bir de ne kötü biliyor musunuz? Eğer öyleyse senin iddian üzerine söylüyorum.
Öyle öyle Mine Hanım da sen konuşta söyleyecek zaten sana da.
Yani e, bu bir telefonla siz artık yoksunuz denmek olmaz.
Bildirilmiş. Ve gerekçesi de şu: siz çok tütün mamulü tüketiyorsunuz. Arkadaşlar bunlar rahatsız. Gerekçe de bu.
Ya bir de o kadar kibar kadın ki şöyle söyleyeyim, hani Mine Koşan'ın tabii ki sanatçı kişiliğini severiz, bi- biliriz ve hani ekranda gördüğümüz kadar ama mesela bana en son attığı mesaj ya benim için ne kadar güzel şeyler sarf ettin sağ ol kuzum benim diye. Hani bu kadar kibar bir kadın, bu kadar zarif bir kadın.
Yani.
Ha, bu şekilde olmamalı böyle şeylerde. Eğer gerçekten ki Mehmet doğru söylüyordur zaten, çok ayıp edilmiş.
Yok yok Mine Hanım'la ben haberimin arkasındayım.
Net söyleyeyim. Çok ayıp edilmiş yani.
Mine Hanım'la konuştuğunuzda da şey olacak. Hatta şöyle bir şey var. Eğer arkadaşlarımız olabilirse ilk şeyde afişte var, ikinci afişte yok. Ben daha sonra biletin satıldığı bir internet sitesine girdim. Listede Mine Hanım en sona yazılmış ve çıktığına dair bir işaret var. Hani exit gibi. O olmayacak tabii.
Allah Allah.
Aa.
Ve dediğim gibi özellikle diyorum Mine Hanım'a ilk söylenen gerekçe, bir, birinci gerekçe iki kere zamanda girmediğin. Mine Hanım da diyor ki ben bu kodu işte takip ediyorum
Hmm.
O kodu yapan kimmiş?
onu herhalde Çağla Şıkel herhalde ben giremedim.
Çağla Şikel mi? Çağla Şikel bilerek yapmamazlık yapmamıştır herhalde.
Yani orasını bilmiyorum.
Ama şu garip değil mi?
Orası muamma.
Günlerce zaten bunların provası yapılıyor.
Ya yapılıyor.
Her şeyi biliyorsun,
Evet.
Yok Mine Hanım seyrediyor.
ediyorsun. Ne oldu? İkinci gösteride mi oldu yani olan?
İşte Mine Hanım seyrediyor zaten, bekliyor. Mine Hanım'a da yapımcılar söyleyince geç girince diyor ki ben onu duymadım diyor.
Evet. Ah, üzüldüm ama.
Görmedim diyor.
Peki yanında hiç mi asistan, bir ne bileyim bir organizatör bir bir şey yok muymuş?
Tamam ya diyor ki beraber duymadım diyor işte. Yanındaki duymadığım için geç kal.
Hayır, kendi duymadı, ekibinden biri duyar gider.
Diyorum Çağla Hanım da demiş ki buna iki kere geç girdi demiş.
Çağla şimdi disiplinli bir kadın hani ama saati saatin uyması gerekiyor zaten kurallar
Olur da olur.
Yok şöyle düşün Nurtuba, ben seni can böyle izliyorum dikkatli.
gereği.
Sen zamanın ve dakikası bellidir her şey.
Evet.
Ben gireceğim, seni istiyorum. O hareketi sen bir dakika yapacağın an yapmayıp bir dakika sonra yaparsan ben ne yapabilirim?
Aynen öyle.
Ben bir şey yapabilirim.
Yani evet, orada bir soru işareti var.
Daha sonra bunu yapım, ya direkt söylüyorum, bana anlatılan iddialar Çağla Şikel direkt yapımcıyla görüşüyor. İki kere geç girdi, onun yüzünden aksadık. Daha sonra yapımcı da arıyor kendisi. Sen çok tütün ürünü tüketiyorsun. Arkadaşlarımdan rahatsız.
Bahane gibi, yanlış anlamayın ama ha bir bir şey bulalım da ne bulalım diye.
Ya tamamen böyle. Tamam. Ve Mine, Mine Hanım da avukata gidiyor. Danışıyor. Avukatı da çok üzücü bir şey söylüyor. Diyor ki sözleşmem var mı? Yok. İşte eski insanlar sözle yapar ya bu işi. İşi çok zor ama Mine Hanım evde hala avukatları görüşüp çaresini arıyor.
Ben olsam, ben olsam avukat yerine e, güzel Instagram hesabımdan bir paylaşım
Evet.
Hazırlanıyor.
yaparım.
Hazırlanıyormuş.
Bak gerçekten yapsın. Çünkü koskoca Mine Koşan'dan bahsediyoruz.
Aynen.
Yani yıllarını bu işe vermiş bir isimden. Bu şekilde ne olursa olsun ayıp edilmiş olur. Yani ben hiç şey yapamadım, hoş,
Zaten dediğim gibi yani afişi
Doğru bulmadık asla.
hoşlaşmadım yani.
de bulurlarsa yani şimdi veya ilerleyen dakikalarda İlkinde var, ikincisinde yok.
Hiç durumdan hoşlanmadım.
İsmi de yok.
Yani
Ayıp edilmiş.
O biletin satıldığı bir meşhur vardır ya internet sitesi.
Hı hı hı.
evet.
Orada orada da o exit işaretini görebiliyorsunuz.
B ile başlıyor.
Altta işaretlenmiş.
Ay o, ay o işaret ne mesela?
İşaret şey, çıktığına dair işaret.
Düşünsene benim ismimin üzerine exit bilmem ne bir şey yap,
Çarpı.
Şöyle bir şey yapıyorlar işte.
çarpı yapacaklar. Hiç koymayın.
İs, şöyle bak, o siteye girersen ismine şu konmuş hani çıktı.
Bence de.
Çıktı.
Yani yok.
Ya Mine Koşan'ın bu konuda gerçekten açıklamasını bekliyoruz.
Tövbe tövbe.
Hani eğer ki sen söylüyorsan doğrudur. Bu tarz, bu aslında var ya ciddi anlamda bir mobbing de demek istemiyorum.
Yok yok sorabilirler zaten çok kötü durumdaymış. Çok morali bozuk, çok morali bozuk.
Bu hiç hoş bir şey değil.
Çok kötü bir şey ya. Hiç hoş değil.
Nurtuğba avukat avukat geziyor. Günde üç avukat arıyor.
Haklı.
Hala herkesin aynı şey. Sözleşme yok. O da şeye güveniyor. Afişe güveniyor. Hani öncesindeki resimlerim, ismim var. Hani her var. Sonrasından çıkarıldığına dair onları gösteriyor.
Peki
Peki sürecin hepsini Çağla Şikel mi yönetiyor bu kadar? Rahatsız olunca, başrol olunca her şeye yani müdahil olma hakkı olabiliyor mu bu kadar?
Ya şöyle bir şey vardır bak. Böyle bir şey yapılıyorsa ana karakter o olduğu için onun serzenişiyle başlayan bir ekip halinde, onun serzenişiyle başlayan bütün ekipte haliyle
Evet. Ne bileyim bu işin bir yapımcısı, bir ne bileyim.
yap, ya yapımcının verdiği şeyi duydu, anlattım ya. Çok diyor tütün mamul tüketiyormuş.
O bahane.
İki, ama Çağla Şikel'de de bak diyorum bana anlatılan iddia iki kere geç girdi bizi zorunda bıraktı. Mine Hanım da diyor ki ya ben bu işareti bekliyorum dedi. Ya yapsa gireceğim. O yaptı da ben mi girmedim diyor.
ay, ö- ya zaten dev bir kadro var. Hani çalışanlar var arkada. Mesela işareti duymasına da gerek yok. Ben Nur Tuğba'yla mesela bir dakika göstereyim sana.
Bir de dakikan süren bellidir.
Mesela Nur Tuğba'nın, doğru diyorsun. Nur Tuğba'nın çıkacağı yer var mesela. Şşt yaparım. <laughs>
Şşt yaparım ben de öne giderim. Şşt, şşt diye dönerim ben de.
sen, sen koşa koşa gidersin anladın mı?
Hayır bir şey bir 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 de bak
Birisi şöyle yapar gidersin.
Ama bak şunu söyleyeyim.
şu çok doğru Mehmet, çok özür dilerim. Ekip demek birbirinin bir anlamda açığını
Evet.
Bak.
kapatmak demektir. Bak çok özür dilerim. Ben burada iki dakika geciksem Ece'yi yaşar, tek plan çeker izleyicinin anlayabildiği diliyle.
Saçını tak.
<laughs> Böyle bir dakika derim geçerim, şaka bir yana. Hani birbirimizi idare etmemiz lazım. Demek ki orada ekip ruhu da yok.
Geçen sezon aynısını ben yaşadım. Teşekkür ederim. Bir on dakika geç gelmiştim. Feraye Hanım beni tutmuştu. Siz konuşurken bir anda oturmuştum buraya.
Ha olur böyle şeyler olur ki hadi biz canlı yayındayız.
<laughs> Böyle bir şey olmuş, şey olmuş.
Orada tiyatro yani hani iki saniye sonra geçersin.
Ya bir de pardon da Mine Koşan isminden bahsediyorsun. Çok gerçekten kıymetli bir sanatçımız.
Bak ben ben olayın olayın Çağla Şikel'den başladığına sadece yorumumu söylüyorum. İddialar mantıklı geldi. İki kere geç girdi deyip zaten söylüyor.
Olmaz.
Sonra yapımcı da hiç alakasız. Sen çok diyor tütün mamul tüketiyormuşsun. Ekip bundan rahatsız. Kusura bakma.
Ne olursa olsun sezon ortasında hiçbir kişi gönderilmez.
Çağla Şikel'den başlıyormuş problem ama.
Çok ayıp.
Ve dediğim gibi kaside okuduğunda insanlar özlemiş onu.
Göreceğiz bakalım.
O, dakikalarca alkışlamışlar.
Tabii.
Her iki tarafında yani tüm ekibin konuşma hakkı var. Buradayız biz, bu olayı da takip edeceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdi Tuna Tüner'le devam edeceğiz. Bir evlilik teklifine yönelik açıklaması var. Çok seviyoruz, biz de zaten ağırlamıştık. Bir izleyelim.
Ben teklif, ben evlilik teklifi ederken diz çöken erkeği yerden kaldıran kadın istiyorum.
Ece şu gruba attım baksana.
Bakıyorum.
Ne oldu? Neyi attın?
Haberler, haberler, haberler.
O şeyi attım internet sitesinin.
Ha tamam, Mine Koşan'ın olmaması.
Ya ben hala o haberdeyim biliyor musun? Tuna Tüner'e geçemedim şu anda.
Bak Mine Koşan'daki işareti görüyor musunuz?
Bakayım.
Baktınız mı?
Gördüm. Bak şöyle bir...
Bak o çıktığına dair işaret hani.
Ya bunu kimse anlamaz da biz anlamış
Tabii.
Bir evet şu an mesela seyirci için de anlaması zor bir şey.
olduk şu an. Evet çıktı.
Evet.
Ya yapımcı Mehmet Uslu. Bakalım bir açıklama bekliyoruz her türlü.
Ama yok şey ama Müjdat Bey tarafından kendisini tebliğ edilmiş.
Ha.
Ha, anladım. Ya şunu biliyorum, e, tiyatroya giden herkes çok beğeniyor, o ayrı. İşin başarısını tartışmıyoruz burada. Hani Ankara'da bile şimdiden birçok yerde sol, yani biletler tükenmiş, onu biliyoruz ama eğer böyle bir haksız çıkarılma söz konusuysa e, herkesin açıklama yapmaya hakkı var yani.
Peki böyle bir durumda mesela e, neyi talep etmek için dava açmak ister bir insan? Haksızlığa uğradığı için
Yere.
Orada orada tamamen derdi para pul değil.
mi?
Bu kadar kolay, özür diliyorum, amiyane, amiyane tabirle harcanması.
Vazgeçilmesi mi?
Yani ya
Hmm.
Haksız yere bir de.
haksız yere bir de diyorum ya, özellikle Mine Hanım bunu defalarca anlatmaya çalışmış. Ben bu işaretin süresini, zamanını biliyorum ve bekliyorum. Yapmadı. Yapsa niye girmeyeyim ben?
Evet.
Ve düşünsene bunu konuşuyorsun ama akşam seni ne diye arıyorlar? Çok tütün mamulü tüketiyorsun. Ekip bundan rahatsız.
Evet, Mine Koşan'ın da e, ben bu arada ulaşmaya çalıştım sevgili seyircimiz. E, sosyal medyadan da yazdım. Şu an kardeşine de yazdım. Eğer bir cevap gelirse de sizlerle paylaşırız.
Tuna Tüner'in açıklamasına ne diyorsunuz?
Doğru söylüyorsun.
Evlilik teklif ederken diz çöken erkeği yerden kaldıran kadın istiyorum.
Niye diz çökülüyor? Bunun bir şey vardır, geleneksel bir hani şey vardır.
Öyle.
E, eski geçmişe dayanır.
Ne bileyim hep böyle görüyoruz ya şey yapıyor. Size evlilik teklifi edilirken diz çöküldü mü?
Yani
<laughs> Hadi hadi buyurun. <laughs>
sen ettin mi Mehmetçiğim kimse evlilik teklifi?
Yok kırk beş yaşındayım. Etseydim ederdim.
Sen kırk beş yaşına kadar niye evlenmedin? <laughs>
Konu bana niye döndü sizden mi?
Sen bize soru sorarsan. <laughs> Ececiğim her zaman çat. Yani elim havada kaldı.
Ay canım benim, görmedim.
<laughs> Yerim.
Yani ev, evlilik teklifi bana da şey gelmiyor ya böyle illa hani.
Hayır burada burada.
Ben benim eşimin bana evlilik teklif edeceğini biliyordum. Yani o yüzden yani
Ha, zaten.
<laughs>
biliyordum. O heyecanım vardı tabii. Hatta izlemiyor şu an, rahat söyleyeyim. Bir haftalık bir tatildeydik. Son gününe bıraktı. Hep sitem ederim. Ben her gün o gün teklif edecek diye en şık kıyafetimi giyiyorum. Sonuncu gün etti. Neyse yapacak bir şey yok. <laughs> Şükürler olsun.
Çok iyi, çok iyi bir şey ya.
<laughs> Taktik.
Ama yani güzel bir şey mi ya? Bir, yani önemli bir şey mi bir erkeğin hani?
Hiç değil bence.
Ama şey, fotoğraf için güzel görüntü.
O anda fotoğraf çeken biri varsa tabii.
Şey gibi etkileşim için güzel
Evet. Etki,
Tabii.
bir şey.
etkileşim için sosyal medyaya koymalık yani.
Evet.
Ben mesela kendimi düşünüyorum. Allah olur da o günleri görse böyle özel bir teklif şeyim olmaz ya.
Sen de dizi izlerken Hafsa Nur'a yapılan teklif gibi Hadi evlenirim olmaz Mehmet.
Hadi ede- yok hadi evlenelim derim.
Bak kadın ruhundan anlayın biraz. Hadi evlenelim. Sanki pazardan iki kilo domates alıyorsun.
Hayır canım öyle değil.
Olmaz öyle. Bunun bir planlaması olacak. Bunu da bize yıkarsanız artık erkeğin yapacak bir şey kalmıyor.
Ne yapayım? Yediği yemeğin içine, içtiğinin içine yüzük mü atayım?
Hayır. Olmaz. Daha yaratıcı bir şeyler bulabilirsin. İzleyicilerimize soralım, gel konuşalım ha. Yazın.
Bana fikir verin, bana yardım etsinler.
Evet, değişik evlilik teklifleri olabilir.
Ben de ona göre.
Siz eşinizden nasıl evlilik teklifi aldınız, o olabilir. Diz çöktürebildiniz mi? Çöktürtmek <laughs> ister miydiniz? Bunları konuşabiliriz. Yazın, ulaşın bize.
Evlenme teklifinde diz çökmenin temel nedenleri.
Heh.
<laughs> Bari
Evet,
Temel
geçmişe gidelim.
evet.
nedenler.
Orta çağdan geleneksel bir saygı ve bağlılık ifadesiymiş. Bu jest bir erkeğin sevdiği kadına olan derin saygısını, bağlılığını ve teslimiyetini sembolik olarak gösteriyormuş. Günümüzde ise romantik bir jest, unutulmaz bir an yaratma ve duygusal bir tez, e, taahhüt biçimi olarak popülerliğini sürdürmekteymiş. Orta çağdan kalan şey. on dokuzuncu yüzyıl.
on dokuzuncu yüzyıl.
Ama yani sadakatini falan gösteriyor. İyi bir şey yani.
Yani yaptıktan sonra sadakatli olmaya devam edecekse tamam, ama sadece anlık bir gösterişse onu istemeyiz. Bu kadar.
Sevgi ve teslimiyet, bak anlamı güzel.
Güzel, güzel.
Bağlılık ve sadakat,
Evet.
İşte hastalıkta ve sağlıkta.
eşitlikçi ilişki. İyi günde kötü günde.
Evet.
Evet, evet, evet. <laughs> Kontrola geldi.
Üç evetle yolluyoruz. <laughs>
Ay şu an başka bir boyuta eriştik.
Ay.
Peki e, size nasıl evlilik teklifi edildi? Lütfen yazın. Ya Mehmet'e de en azından fikir vermiş oluruz. <laughs> Nasıl olacağına dair. Hatırlasanıza bir ara köprüye yazdırmak modaydı.
O zaman ben de şey yaparım, Hakan Altun gibi. Teklif ediyorum.
O şarkıyla, o şarkıyla çok evlilik teklifi edildi bence.
Benim, benimle evlenir misin? Bu ara şey modaydı biliyor musun? Geçen Eser Yenenler de anlatmıştı. O köprüye var ya ışık tutup benimle evlenir misin?
Hangi, neyi anlatıyor? Tabii çok vardı.
Ben mesela o bana yok.
Adını dağlara yazdım yarım.
Evet.
Adını dağlarda da o köprüde ışık işi daha kolay.
Bir tane şey vardı, hatırlıyor musunuz?
<laughs>
Tekne tutmuş bir tane genç çiftimiz. Tam yüzüğü çıkartacakken tekneden suya düşmüştü.
Ya sorma ya.
Bak ona çok gülmüştüm. Yazık. Çok üzülmüştüm. Sonra da bulamamışlardı. Neyse.
Bir evlilik teklifi vardı, onu bulmaya çalışıyorum. Gene demeyin aman telefonda telefonda. Ee, bu Cengiz Ünder, ünlü futbolcu var ya.
Aa ne çok iyiydi.
Bak sevgilisi Bilge Yenigül'e bir evlenme teklif etti.
Çok iyiydi.
Bilge Yenigül'ü de tanımayabilirsiniz çünkü ben tanımıyorum.
Ben nereden tanıdım söyleyeyim mi?
Sosyal medyadan. Nereden?
Influencer değil mi?
Evet.
Bak ben nereden tanıdım söyleyeyim. Influencer değil. Ata Demirer'in bir filmi vardı. Orada şey var, Zeynep vardı ya şeyin.
Hangi filmi?
Son filmin Bursa Bülbülü mü?
Yok Bursa Bülbülü değil yani bu şeydi, Çanakkale'de geçiyor böyle bir şeydi.
Eyvah eyvah.
Eyvah eyvah mı?
Eyvah şey var, çiğ köfteciydi, adaya kaçıyor Çanakkale'ye.
E
Orada Bilge Yenigül e, şey vardı, Zeynep
Eyvah eyvah.
filmde mi oynadı?
filmde oynadı, böyle çakır çakır dans ediyor çocuk gibiydi.
Bak
Ben oradan biliyorum Bilge, evet.
Bilge mi?
oradan demek sonra popüler oldu.
Oradan biliyorum. Evet. Yalnız evlilik teklifi inanılmazdı.
Çok güzel bir kız. Ya inanılmaz bir evlenme teklif etti sevgili hanımlar.
Yüzüğü gördünüz mü?
Hafsa Nur'dan sonra
Bak yüzük.
Dur sen şeyi, evlenme teklifinin fotoğrafını göreceksin.
<laughs>
Şimdi ayarlar kesin olacaklar.
Muhteşem bir, e, muazzam bir manzara yani. Bakınca bak.
Yerebatan Sarnıcı'nda mı evlenme teklif etti?
Bakar mısın? Evlenme teklifine bakın.
Yerebatan Sarnıcı böyle etkinlikler için yani nasıl ama yani etkin böyle yapılabiliyor
<laughs> Böyle etkinlik derken <laughs>
Bu ha, Hedefim Sensin filminde.
mu?
Hedefim Sensin filminde oynadı.
Orada.
Şey soracağım, burası Yerebatan Sarnıcı mı? Yerebatan Sarnıcı'nın mizanseni mi yapmışlar? Şoka girdim şu an.
Ya hatta bir
Kültür Bakanlığı'ndan falan izin alması lazım çünkü.
Yap- <laughs> Yapay zekayla.
<laughs> Şoka girdim. Aa!
Yani gerçekten muhteşem bir fotoğraf. Bu böyle benim keşfetime düştü.
İnanılmaz.
Çok kıskandım yani.
İşletmesi İstanbul Belediyesi'ndeymiş. Bakanlıktan almaya gerek yokmuş izni. Benim de takıldığım şeyler. Yani görüntüyü konuşmayayım.
Çok güzel görüntü değil mi? Böyle bir evlenme teklifi var mı Allah aşkına?
Yüzün e, büyüklüğünü duymak ister misin canım? Böyle derin bir nefes al. Oh, biz gerçi neler gördük ama sekiz milyon liraymış yüzüğü de. Kaç karat?
sekiz milyon T L.
dört C'ye göre değişir. Şu an daha büyüklerini gördük.
Dolara vurursan bir şey değil artık ya.
ya Cengiz Ünder'in Avrupa'da
Kazancına
Ben
Avrupa'da
bakacak olursak.
tanımıyorum.
yok futbolcu.
Ha.
Şöyle söyleyeyim, erken yaşta Avrupa'da ciddi takımlarda oynadı. Büyük takımlarda.
Hmm.
Cengiz Ünder için o sekiz milyon lira hiçbir şey.
Ben bu
Öyle mi?
Tabii.
arada e, hanımefendiyi çok beğeniyorum. Bak
Çok güzel.
Sırf Avrupa'dan Fenerbahçe'ye gelirken on beş milyon euro aldı.
çok güzel. O parada kaldı.
on beş milyon euro mu?
Euro aldı. Onun dışında İngil İngiltere'de, İtalya'da, Fransa'da nelerde oynadı.
Yüzük küçük. <laughs>
Yani çok büyük paralar kazandı.
Olmaz. O yüzük küçük. Belki sadece bu başlangıçtır. Düğünde başka bir şey takacak.
Bilgeciğim haberin olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Bu arada tebrikler, Allah tamamını erdirsin.
Bakalım.
Evet, mutluluklar dileyelim.
Amin. Ee,
İlk haberini ben yazmıştım, aşk haberlerini. İlk
Ya
aa,
haber benimdi.
bize bak.
aa, ne zamandır birlikteler? İki sene falan oldu mu?
Ben yok ben bir sene falandır. Ben yazmıştım, ilk bir sene olmuştur yani.
Vay, mutluluklar diliyoruz.
Neyse patlattım birileri, ne güzel ev mutlu olmuş.
İzmir Çeşme'de. İzmir Çeşme'de ilk görmüş.
Tanıştılar. Biri mi tanıştırdı yoksa?
Orada görmüştüm, yazmıştım. Yok orada görmüştüm ben ilk kez.
He.
Orada öğrenmiştim. Bir aydır falan birliktelermiş.
Bir aylıkken yakalandılar ve yazıldılar.
Çeşme'de görüp yazmıştım.
Emre Altuğ da çocuklarıyla Katar'a gidiyormuş. Ee, Katar çocuklar için güzel mi sizce?
Kim kim? E, Dubai'yi duymuştum çok da.
Katar'a mı?
Ben gittim Katar'a da gerçi var.
Bu arada ben de bir tane söyleyeyim.
Ne?
Dün sabah erken saatlerinde Güzide, Güzide Duran ve Fikret Orman Miami'ye gitti tatile.
Fikret Orman Miami'ye gitti.
Evet tatil. Bir arkadaşım da aynı uçaktalarmış. Beni aradı.
Evet, bir tane uçak şey görüntüsü koydu, fotoğrafı koydu Güzide.
Miami'ye gitmişler. Miami'ye gitmişler. Dün sabah Miami'ye gitmişler.
Ne geziyorlar?
Geziyorlar.
Bir hafta on, bir hafta bir hafta on günlüğüne gitmişler.
<laughs> Bizim kafamızın aynı çalışması.
Belki Meksika'ya geçebilirlermiş.
Ne sebeple?
Tulum'a. Ya tatil işte Miami'den yakın ya Tulum, Meksika'ya.
Ha, tatile.
Ya şey resmen hani ikinci baharını yaşıyor ömrü Fikret Orman.
Geziyorlar Ece. Ama bak yine aynı şeyi <laughs> söyleyeceğim.
Bu yaşadıklarından sonra iyi gelir o tatil.
Hayır bak bu paylaşımlar.
Fikret Orman'ın da ikinci baharı.
Ben Fikret Orman açısından her şey iyi de.
Kaçıncı? Bence on dört bahar oldu.
Oo.
<laughs>
Şöyle toparlıyorum. Fikret Orman arasında <laughs> her şey.
Toparlama bence. Gayet güzel gidiyor.
Allah.
Yani saat kaç oldu?
on dördüncü bahar dedi.
<laughs>
Neyse ben haber gireyim en iyisi.
Ya ben ilişkilerinden dolayı, ben gazetecilik anlamında söyledim.
Tamam, şu an en azından güzel bir bahar.
Ben de Fikret Orman'ın gerçekten
İnşallah da mutlu olurlar, çok yakıştırıyorum bu arada.
İnşallah.
Güzide Duran'a, e, Güzide Duran'ın Fikret Orman'a çok yaradığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Saçının rengi değişti, duruşu değişti.
Kesinlikle.
Vallahi her şey değişti yani. Şimdi Miami'ye gitmişler mis.
Miami'ye zaten bu arada Fikret Orman sürekli gidiyor. Kızlarıyla da çok fazla gidiyordu. Şimdi de Güzide Duran'la gitmeye başladı. Güzide o zaman bu ara e, şeye gidemeyecek Roma'ya çocuklarına.
Roma'ya.
Yok.
Ben yine söylüyorum.
Davası var ama altı Ocak'ta.
Davası var.
Ya onu daha çok var canım.
Daha çok var.
Daha var.
Sadece mesela bu tarz paylaşımlar karşı tarafı kışkırtır.
Bunu
Yani
İşte bak.
paylaşmıyor ki, Mehmet patlattı.
hiç kimse. Hayır, e, uçak dedin ya, şu anda da
Ya uçak deyince bak şöyle bir şey var Ece. Bunu ben haberci olarak söylüyorum ama o insanlar evlen, boşanlar ya.
Evet.
Etrafındaki insanlardan zaten biliyorlar neyin ne olduğunu.
Kim boşandı?
Yok şey diyorum, boşanmaya çalışıyor Güzide Duran.
<laughs> Tabii ki.
Zaten etrafındaki insanlar ne oluyor? Biliyorlar neyin ne olduğunu.
laflar taşınıyordur diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Taşınıyor tabii canım. Haberler veriliyor.
Şimdi Fikret Orman'la Güzide Duran'ın Miami gitti bilmiyor mu?
Emin ol şöyle bir şey var Nurtuba. Fotoğraf bile atılıyorlar sağdan soldan ona bak buradalar diye. Bu işler böyledir.
Atılıyordur kesin.
Doğru, doğru.
Böyledir bu. Ve bir de şey var. Uzaklarda arama. Hep en yakınındadır haberler.
Ya.
Yani şöyle şeyler de duyduk, onlar da öyle yoktur ama dedektif tutup ne yaptığını takip edenler bile var.
Onlar o dedektif işini geçmişler.
Gaz-
Bayağı bir şeye dönmüş.
Ha.
gazeteci haberini söylüyorum sana.
<laughs> Gazeteci haberi.
Yıllardır tabii, yıllardır başıma gelen bak. İşte en yakın arkadaşından aldığımız bilgiye göre, en yakınlarından aldığımız bilgiye göre ve çok doğrudur bu.
Evet.
Hayatım uzaklarda arama.
Genelde kendisidir zaten.
Hayır uzaklarda
<laughs>
Yok, gerçekten en yakınları söylüyor.
uzaklarda arama. Başka kimden alabilirim?
Evet.
Senin yakınındakinden alıyorum.
En yakınlarımız konuşur. Gerçekten öyle.
Ben senin hakkında konuşmam, söz.
En yakınlarımız herhalde.
Hiçbir zaman.
Ben zaten her şeyi söylüyorum.
<laughs> Sen
<laughs>
Sana gel, zaten sen söylüyorsun.
dayanamıyorsun.
Sorunca söylüyorsun.
Benim, benim sıkıntı söyleyeyim.
Dayanamıyor.
Ama gerçekten o kadar haklısın ki o çok böyle güvenilen, sizin de öyle değil mi? Yani komşunuzdan çıkar ya bazı şeylerde.
Ya evin içindeki şeyi kim bilebilir?
Evet.
Kim bilebilir? Sokaktaki adam nereden bilsin? Bana bazen çok saçma sorular geliyor. Hangi gazeteci kaynağını söyler ki? Bana diyor kim söyledi? Oldu. Söyleyeyim hadi sana. Olmaz öyle bir şey.
Peki Güzide Duran şimdi Miami'den pozlar paylaşacak mı Fikret Orman'la?
Paylaşacak. Ya
Yüzde bir milyon.
Asıl şey o, evet.
illa ki pay- paylaşacak.
Yüzde bir milyon diyorum. Paylaşmaması lazım ama.
Söyle.
Ya söyledim, milyon kez söylüyorum. Paylaşmaması lazım ya.
<laughs> Milyon kez söylüyor.
Gerçekten, çünkü bakın yani evet, eğri oturup doğru konuşalım.
Kışkırtıyor karşı tarafı ya.
Bitememiş bir
Sonuçta evli.
Bak kışkırtmanın dışında o belki bak şunu kaçırıyorsun.
evlilik var.
Kışkırtmanın dışında şu olamaz mı? Bunu kabullen artık.
Kabullenemiyor ki zaten.
Zaten o da kabullensin diyor.
Karşı taraf kabullense boşanma davası şimdiye çoktan gerçekleşirdi. Bilerek çekişmeli olması için eline böyle sayfa sayfa doneler veriliyor.
İşte bak uğraştırmak için yapıyor. Bilerek uğraştırıyor. Ama illaki sonunda bitecek bu iş yani.
Bilemem artık kendi dengeleri.
Böyle değil.
İnşallah. Bu arada son dakika haberi yine başrollerini Özcan Deniz ve Öykü Karayel'in paylaştığı e, filmin, Son Yemek filminin setinden ilk kare gelmiş.
Olmayacak.
Özcan Deniz, hani Şirin Baba diyorduk ya.
Ay çok şükür sakallarından kurtuldu.
Evet evet.
Evet, sakallarından kurtuldu ve gerçekten ne
Evet.
Onu da ben ilk yazmıştım.
kadar hani yaşına döndü.
Neslihan Atagül'le. Sonra değişti Öykü Karayel'e. Onu ben yazmıştım.
Aa,
Önce
Neslihan, Neslihan.
söylesene.
önce Neslihan Atagül'dü.
Evet, evet.
Anlaşılmıştı. Sonra tam çekim, çekimlere başlanacağı dönemde ne olduysa bir anda Öykü Karayel oldu.
Döndü.
Aa şaşırdım ama Neslihan Atagül'le de olurdu.
Evet. Ben yazdığım için haberi biliyorum yani.
Bu arada Deniz Tural'ın özel haberi. Buradan sevgilerimizi iletelim. Deniz Tural da çok başarılı bu işte gerçekten. Ve ilk e, setinden karesi geldi.
Çok beğendim. Az
Yalnız çok...
Evet, muhteşem.
öncekini görmedim. Bir öncekini
Bak George Clooney, George Clooney havası yok muydu
Vay.
beğendim.
onda?
Wow. Ne?
George Clooney havası vardı
Vardı.
Hani Şirin Baba'ydı ya.
biraz.
Bildiğin George Clooney olmuş.
Evet.
Bak bak ekibe bak.
İnanılmaz. Bir, evet, Ceyda
Gonca Vuslateri var.
Ceyda Düvenci.
Ceyda var.
Düvenci var. Ee, evet, bir ilk
Devam edelim. Ay, diğer ben o tek...
Aa bak şu
çok havalı.
Aa, bu...
George Clooney gibi çıkmış ya.
George Clooney. Bu fotoğrafı da çok beğendim.
Wow, çok başarılı.
Beyazlar içerisinde ikisi de.
Şirin Baba ile alakası yok burada ama.
Sakalları niye uzatacak o zaman? Acaba bunalıma mı
Adamcağıza sürekli Şirin
Yok şöyle
girecek?
Baba, Şirin Baba dediler.
bir şey var. O belki daha sonraki sahnelerde göreceğiz ya bilmiyorum.
Baksana. Sonraki sahnelerde demek ki
Ama şu
Söylüyorum, bence
yaşlandı.
fotoğrafa bayıldım.
Ben de.
sonra bunalıma girip sakallarını uzatacak. Burada bir aşkta bir sıkıntı olacak.
Yas dönemi.
Evet, belli. Ama çok hoş çıkmış şimdi.
Evet. Çok beğendim. Ee, hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Aynen. Aynen. Ne zaman, dijital platformda mıydı Ece? Ben orayı kaçırdım.
Evet evet. P ile başlıyor.
He, tamam. Yakında o zaman girer. Biz de izleriz. Ama şu kare çok iyi.
Aynen öyle. Çok başarılı vallahi.
Öykü Karayel'le de mesela hiç aklıma gelmezdi Özcan Deniz. Değişik bir çift.
Ben şaşırmıştım. Ben çünkü haberi ilk ben yazdım. Neslihan Atagül yazdım. Sonrasında evde otururken bir gün sonra başka bir gazetede haber çıkınca şaşırdım.
Öykü Karayel. O bölümde niye kim olmuyor, nasıl karar değiştiriyor, oralar hep gizli kalıyor.
Ya ne, ne yaşanıyor olabilir ki?
Yani bilemiyorum.
Okumaya gidiyorlar, belki provalarda mı bir şey oluyor?
Ben de mesela ne yaşanıyor olabilir ki mesela?
Enerji mi tutmuyor acaba?
Enerji tutmayabilir.
Ama şöyle bir enerji tutmuyor. Önce kabul ediyorsun.
Parada, ha?
Önce
Kabul ediyorsun işte.
Paradan sonra mı?
kabul ediyorsun.
Parada anlaşmayı yapıyorsun, imzalıyorsun, ondan sonra mı?
Her şey anlaşılıyor. Ondan sonra
Çok değişik işte. Belli bir nokta.
Aile dizisinde de oldu ya.
Doğru. Belli bir noktaya gelmeden önce bitmesi çok normal. Teklif edilir, kabul etmezsin. Ama imza atıldı, tamam dendi. Sonra neden bozuldu orayı bilmiyoruz.
İmzadan sonrası sıkıntı, evet. İmzaya kadar her an her şey olabiliyor herkes için.
Evet. Aynen. Yani kendi hayatında da bazı soru işaretlerin olabilir, istemeyebilirsin. Ama sonuç itibariyle bu filmin güzel olacağı belli bence.
güzel özleniriz. Hikayeleri de güzel olur filmin.
Aynen. Aynen.
Ay, reklama gidiyormuşuz.
Hadi gidelim o zaman.